Seyran İsmayilkhanov, Azerbaycanlı bir şarkıcı kardeşimiz. Daha genç yaşta Azerbaycan'dan ayrıldı ve soluğu Avrupa'da aldı. Almanya'da yaptığı şarkılarla Azeri müziğini bütün Avrupalılara sevdirdi o. Her yaptığı şarkı milyonlar tarafından tıklandı, izlendi, izlendi ve halen de izlenmeye devam ediyor. Evet, ben ona dünyaca ünlü Azerbaycanlı star diyorum. Ve bence sözü fazla uzatmadan sevgili İsmail'e döneyim. Hoş geldin sevgili kardeşim.
Merhabalar, merhabalar Habib abi.
Nasılsın?
Teşekkür ediyorum, çok iyiyim, sağ olun.
Yıllar sonra yine bir aradayız. Değil mi?
Aynen, yani artık seneler geçti.
Kaç yıl önceydi?
2012. yıldaydı, buradaydım İstanbul'da.
Evet, yani nereden baksan bir 20 yıla yakın uzak.
Aynen. <laughs> Aynen.
Değişmeyen bir İsmail var. Ve yapmış olduğun o başarılı çalışmaları gördükçe seninle iftihar ediyorum. Yani müzik kariyerinin üzerine inanılmaz çıtalar koydun, yükseldikçe yükseldin.
Teşekkürler.
Şimdi sözü fazla uzatmadan ilk sorumu sorayım. Müzik hevesi kaç yaşında başladı ve ülkenden yani Azerbaycan'dan bu kariyerini daha yükseklere çıkarma adına ne zaman ayrıldın?
Yani ben aslında müzisyen bir aileden geliyorum. Benim annem piyano yönetmeni. Yani o yüzden çocukluktan yani hep hayatım piyanoyla başladı. Sonra keman derslerinden geçtim. Müzik okulunda keman dersleri aldım. Öyle yani hep devamlı çocukluktan müzik yapıyordum. Müzikle uğraşıyordum yani. Artık 44 yaşına gelmişim. Yani hayatımda her zaman müzik var. Olacak da yani günlerimin sonuna kadar müzikle olacağım. Genç yaşlarımda Moskova'ya taşındım. Moskova'da müzik eğitimi aldım. Moskova'dan sonra Almanya'ya göçtüm. Almanya'dan sonra İstanbul'a geldim. 3 sene İstanbul'da yaşadım. O dönemlerde zaten tanışmıştık. Sonra yeniden Almanya'ya taşındım. Yani öyle yani hayatım devam ediyor.
O zaman müzik kariyerin Almanya'da devam ediyor.
Aynen, aynen. Yani aslında dünyada her yerde yani birçok yerlerde turneler var şu an. Yeni projemle hep devamlı yani devam ediyor.
Peki bir Türk olarak gerçekten Avrupa nam saldın şarkılarınla. Sendeki büyü nedir? İnsanlar senin en çok hangi şarkılarına değer verdi, sevdi? Sendeki büyü neydi? O milyonlarca insanı kendine nasıl çekebildin?
Bence bu Allah'tan bir vergi, bir yetenek, büyü. Yani bence insan en başta insan olmalı. Bence insanlar o enerjiyi hissediyorlar. <laughs> Sonra müzik geliyor zaten ilk başta.
Ben senelerce yani hep kendi şarkılarım hem Almanca hem Azerbaycanca, yani aslında ben bir köprüyüm. Kültürlerin arasında bir köprüyüm. Öyle görüyorum kendimi. Yani şu anda İstanbul'dayım. İstanbul'daki konserlerde yani bir köprüyüm yani. Azerbaycanlıyım, kökenliyim ama yine de dünya insanıyım. O yüzden bence öyle yani insanları daha böyle kendime çekebiliyorum yani o köprüyle yani.
Harika. Peki kaç dilde şarkı okuyorsun?
Çocukluktan.
Kaç dilde?
<laughs> Ha, kaç dilde? Kaç dilde? 6 dilde şarkı söylüyorum ben. İtalyanca, Azerbaycanca, Rusça, Türkçe, Almanca, İngilizce.
Hangileri bu? Peki İtalyanca çok kısa bir başlayabilir miyiz?
Tabii ki.
Uf, lütfen.
Quel bel mare luccica e tira forte il vento su una vecchia terrazza davanti al golfo di Sorrento. Un uomo abbraccia una ragazza dopo che aveva pianto, poi si schiarisce la voce e ricomincia il canto. Te voglio.
Almanca.
Almanca. Träume werden wahr, ich glaube daran, Träume werden wahr, ich glaube daran, endlich bist du da, meinem Herzen Sonne, endlich bist du da, meinem Herzen Sonne, ay hara yar elinden, o kara tellerinden. Bu da Azerbaycancaydı.
Harikasın. Rusça var dediniz.
<laughs> Var tabii ki.
Lütfen.
Rusça. Снова от меня ветер злых перемен тебя уносит, не оставив мне даже тени взамен. И он не спросит.
Harikasın. Peki bugüne kadar kaç şey yaptık, şarkı yaptık?
Teşekkürler. Çok şarkı yaptım, çok albümlerim var. Hem Türkçe, hem Azerbaycanca, hem Rusça, hem Almanca, hem İngilizce. <laughs>
Ama güzel bir başarım var. Azerbaycan şarkılarını ve Türk şarkılarını Almanya'da herkese de sevdirdin.
Evet.
En çok tutulan şarkılarımız hangileri? Almanların sevdiğini söyleyeyim ya da. Ya da Avrupa'da en çok sen istek aldığın şarkılar. Türkçe ve Azerbaycan.
Yani aslında farklı yani çünkü benim konserlerime hem Azerbaycan kökenli insanlar geliyor hem Alman kökenli insanlar geliyor. Yani şimdi onlar aslında Almanların çoğu da yani bizim müziğe, Azerbaycan müziğe açık yani seviyorlar. Ve ben şarkılarımda her zaman böyle bir ufacık yani noktalar koyuyorum ki insanlar beraber söylesinler. Azerbaycan dilinde olsa bile de Almanlar da söylüyorlar yani.
Daha çok güzel.
<laughs> Söyletiyorum yani onlara.
Söyletiyorsun yani.
<laughs> Yani şarkıların çoğu seviliyor yani. Hepsi seviliyor. Birçok şarkılar radyolarda zaten çalınıyor. Yani öyle.
Peki kendini yazmış olduğun eserlerin var mı?
Var tabii ki yani aslında e,
Kaç tane eserin var?
Yüzlerce eserlerim var yani. Yani kendi bestelediğim eserlerim var. Yani zaten Azerbaycan halk şarkılarını söylesem de onların arasında yani benim kendi bestelediğim şarkılar da var. Yani son albüm Beden, Zihin, Ruh olarak Body, Mind, Soul albümü, bir piyano albümü yaptım. Orada sırf sadece benim eserlerim ve bu programda yani show programı olarak da yani bir dünyanın birçok şehirlerinde, ülkelerinde yani turneler olarak geçilecek. İstanbul'dayız yani inşallah 28 Mayıs'ta Kartal Sanat Tiyatrosu'nda yani hepinizi davet ediyorum tabii ki. Yani orada sırf sadece kendi bestelerim var. Birkaç tane Azerbaycan halk şarkıları da içinde olacak ama daha yani kendi bestelerim yani şarkılarım.
Peki birçok enstrüman çalıyorsun.
Evet.
Piyano var herhalde.
Piyano var.
Başka?
Keman yani 7 yıl keman çaldım yani müzik okulunda. Şimdi flüt var. Pandemi döneminde kendime flüt aldım yani kendi kendime yani öğrendim.
Bir dinleyelim o zaman flütte bir şeyler. <laughs>
Bu Tin Whistle adlanıyor. Eric Flute Maker bir adam var. Bir adada yaşıyor ve kendi elleriyle yapıyor. Karbon bir flüt. Ondan aldım birkaç tane.
Harikasın. İnşallah bir gün piyanoyla dinlemek isteriz.
Piyano stüdyoda yok. Gelen defa geldiğimde piyano olsun stüdyonuzda.
Peki çok farklı bir sahne olacak İstanbul'daki.
Evet.
Ona bir de bir isim koyuyorsun. Enerji ne diyorduk?
O aslında bir ruhi bir proje. Yani beden, zihin, ruh adlı olarak. Body, Mind, Soul.
Evet, o üçlü neyi anlatmaya çalışıyorsun?
Aynen.
Bir anlatır mısın?
Aslında seneler boyunca yani dediğin gibi yani birçok şarkılar yaptım. İnsanlara ulaştırdım. Ama bu şarkılar yani bir tamam insanların kalbinde bir yer aldı. Ama konserden çıktıktan sonra o insanlar şarkıları unutuyorlar. Bu proje insanların ruhunu, bedenini, zihnini bir araya getirecek bir proje. Yani bu şarkı, bu konserde, bu show programda kendi yolumu anlatıyorum. Zorlukları anlatıyorum. Şarkıların arasında meditasyonlar var. Mesela bazı şarkılar var, kaçırılmış çocukluk. Yani birçok insanların çocuklukta travmaları olduğu için o şarkıdan sonra meditasyon yapıyoruz. İşte Affetmek şarkısı var, Forgiven. Yani o şarkıdan sonra mesela ailemizdeki sorunlarımızı, yani hayatımızda geçirdiğimiz problemleri, yaşadıklarımızı o meditasyondan, o yani o an yani bırakmış oluyoruz. Çok mükemmel bir şey. Yani dediğim gibi Avrupa'da yapıyorum bu show programı. Azerbaycan'da da olacak şimdi. 7 April'de Azerbaycan'da Bakü'de ilk kez olacak konserim. Yani çok sevinirim çünkü bu proje benim için çok önemli.
Bu proje insanlar geldikten sonra konserden farklı bir alana çıkıyorlar. Farklı bir frekansla çıkıyorlar.
Peki bir ekip var mı yoksa kahraman sadece sen misin o sahnede?
Yok. Sahnede demeli ben varım. Yani benim şarkılarımda ben hem flüt çalıyorum hem piyano var tabii ki.
Eşlik eden bir ekip var ama.
Piyano kemançı kız yanımda var. Yani keman çalıyor, elektro keman. Sonra dansçılar var, akrobatik var. Yani hep biraz beraber geliyoruz İstanbul'a.
Aa, çok güzel.
Yani
O zaman sahnede yok yok.
yok yok, aynen. <laughs> Aynen. Yani gerçekten çok güzel bir proje ve böyle diyelim, benim hayatımın en anlamlı, en önemli projelerinden biri bu. Yani çünkü o insanlar geliyorlar, beni böyle kucaklıyorlar konserden sonra, sarılıyorlar bana. O yani hayatımın en güzel anlarından biri yani dünyada yani gerçekten. Çünkü para güzel yani kazanıyorsun, şey yapıyorsun ama o an var ya, insanlar geliyor diyor ki benim ruhumu şad ettin yani içimde bir şeyler bırak.
Ruhumu dinlendirdim.
Yani aynen yani o var ya, o bana sanki böyle bütün dünyayı vermiş gibi oluyorsun yani.
Peki bu proje ilk Türkiye'de mi yapacaksın? Daha önce yaptın mı bir yere?
Yok, geçen sene Almanya'da oldu. Yani
Bu ikincisi mi oluyor şimdi Türkiye?
Türkiye'de hiç olmadı.
Hayır hayır. Almanya'da birincisini yaptın.
Almanya'da demek Köln şehrinde, Berlin'de, Hamburg'da konserler oldu. Bu sene yine başka şehirlerde, ülkelerde turne var.
Sadece Almanya'da mı?
Aynen. Şimdi Türkiye, Azerbaycan var, Londra var.
Türkiye ve Azerbaycan.
Değil mi?
Londra var.
Aynen Londra var. Yani o yüzden yani bayağı böyle dünyaya tanıtmak istiyorum. Bir de ki dediğin gibi yani çok dillerde konuştuğum için <laughs> bu projeye de show programında aynı dillerde konuşuyorum yani.
Peki kaç yıl oldu Azerbaycan'dan ayrılalı?
Artık 25 sene oldu.
Gidip geliyorsun.
Son kez 2013'te oldum aslında. Uzun zamandır yoktum. Şimdi yani ilk konser olacak yani. Çok heyecanlıyım. <laughs> Memlekette yani vatanımda konser yani vermeye çok seviniyorum. Çünkü akrabalar gelecek, ailem gelecek yani güzel bir duygu. Ama heyecanlıyım.
Annem ve ailen Azerbaycan'da yaşıyor, doğru mu?
Yok, annem ve abim Bakü'de yaşıyor.
Ha, Bakü'de.
Aynen.
Peki biz buradan da Azerbaycan'a kucak dolusu sevgiler bir gönderelim ama bir de bir şarkıyla bir selam gönderelim ya.
Gönderelim.
Bir öz gaydamızdan bir şey yok mu?
<laughs> Tamam. <laughs> Ağaçta alma derem sataram, ağaçta alma derem sataram, bir saçı burma hardan taparam, bir saçı burma hardan taparam, ay hara yar elinden, o kara tellerinden.
Harikasın. Beni bir nevi memlekete götürdün. Ben de Iğdırlıyım. Kültürümüzde tabii ki Azeri şarkılar çok önemli. Bize anlatan birbirinden güzel şarkılar.
Evet.
Beni mutlu ettin.
Teşekkür ediyorum.
Seyran, bugüne kadar hiç unutamadığın bir anını bizimle paylaşabilir misin?
Çocukluğumu her zaman Şamah'ın dağlarında geçirdim. Şamah'ı yani Azerbaycan'dan neredeyse bir küçük bir
Kasaba mı?
kasaba.
Evet.
Yani neredeyse bir 40 dakikalık.
Dağlık bir alan.
Aynen. Yani çocukluğumu orada geçirdim. Yani yazları. Ve her zaman böyle içimde böyle bir dargınlık olduğunda, şey olduğunda her zaman oraya gidiyorum.
Şarkı mı okuyordun?
Yok, şarkı okumuyorum ama sadece bazen böyle kendi hayatıma böyle şey kendime döndüğümde böyle kafamda her zaman o görüntüler var yani işte o dut ağacı var, ne bileyim çocukluktu, hayvanlardır, dağlardır, tepelerdir. O anları çok seviyorum yani. Benim yani o hep devamlı hayatımda kalacak yani.
Özledik o zaman diyorsun.
Aynen.
Peki bir de Azerbaycan'a gittiğimde diyorsun o dağların eteklerine gideceğim.
Gideceğim mutlaka.
Değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Peki bir Türk olarak Avrupa'da Türk şarkılarını sevdirmek biraz zor oldu mu?
<laughs> Oldu tabii ki, yani orada da kendi bir kitlesi var, kendi bir yani bir dinleyicisi var. Oldu ama yine de başardım. Başardım yani konserlerde devamlı hep, yani bu aslında bu iş yani çok yorucu bir iş ama her zaman pes etmeden devam edeceksin. Ettiğinde de zaten insanlar bunu görüyor, hissediyor ve konsere gelen insanlar hepsi yani dediğim gibi yerinden kalkıyorlar, benim şarkılarımı söylüyorlar. <laughs>
Peki 2025 yılı için hedefleri neler?
Bu show programı Body, Mind, Soul, yani beden, zihin, ruh adlı show programı insanları tanıtmak, insanların ruhunu şad etmek, bir şefacı olarak bir projeyi, bir şefa gibi görüyorum bu projeyi. İnsanların ruhlarını daha böyle güzelleştirmek ve birçok dediğim gibi dargınlıklar işte affetmektir. Yani çocukluklarıyla barışmak yani benim için çok önemli. Çünkü ben de bu yolu geçtim. Ben babasız büyüdüğüm için yani bu çok şeyleri kendim yaşadığım için ve show programda da aslında bunları anlatıyorum. Yani kendi yolcumu anlatıyorum, kendi hayatımı anlatıyorum, hikayelerimi anlatıyorum. O yüzden yani istiyorum ki insanlar oraya geldiğinde yani bayağı böyle o havaya, yani o enerjiyi hissetsinler, oraya da alsınlar yani.
Babasız büyüdüm dedi. Kaybettim babanı.
Yok, babam annemle ayrıldılar çocukken. Ben 8 yaşındaydım. Yani annem benim için hem benim babam hem annem her şeyi benim için yaptı, yapıyordu.
Hiç görüşmedi mi 8 yaşından sonra?
Görüşmedik çok seneler boyunca, yani ben ondan görüşmek istemiyordum. Sonra yani artık bir olgun bir yaşa geldikten sonra yani ben onunla konuştum. Yani böyle bir hissiyet yok maalesef. Yani ben ona teşekkür ediyorum. Yani o olmasaydı ben de bu dünyada olmazdım. Zaten onun böyle diyelim yeteneklerini de benim içimde, benim kanımda yani hem annemin hem babamın yani. Ben onu yani o şeyi bağışladım yani. Benim için önemli olan oydu yani. Yani o yüzden yani konuşuyoruz, görüşüyoruz. İşte Bakü'deki konsere o da gelecek yani.
Ama o babasız geçen çocukluk zor oldu, değil mi?
<laughs> Zor oldu. Tabii ki, tabii ki. Zor oldu.
Peki içinde ukde kalan bir şey var mı? Yani babam İşte 8 yaşındasın. Keşke sarılabilseydim dediğin an oldu mu?
Var tabii ki, tabii ki çok vardır yani.
Mesela hiç unutamadığım bir şey. Bu bayramda olabilir. Yani babanın karşında görmek istediğin bir anda baban yoktu.
Hı hı.
Ve bu seni çok üzmüştür büyük olasılık. Öyle bir anın var mı? Yaşadığın bir şey var mı?
Yani ben sadece babam olmadığı günlerde yani hatırlıyorum ki annem çok çalışıyordu. İki çocuğu yani biz iki evladız, oğuluz. Bizi büyütmek için çok çalıştı. Yani o günler vardı mesela kendi aç kaldı bizi yedirdi. Yani ben onları hatırlıyorum. O yüzden yani o dönemde yani tabii ki isterdim ki yanında babam olsun, bize destek olsun. Yani sonuçta yani ailenin bir sahibi yani bir erkeği bir kişisi yani olarak bize de destek sahibi olsun. Yoktu. Ama annem benim ufacık bir kadın olsa da ben ona diyorum her zaman yani o hem içinde hem erkek hem kadın enerjisi var. O bize her şeyi verdi yani. Gerçekten yani bizim o yani o kendi hayatını yani unutup da bize yani daha böyle güzel bir hayat verdi yani. Benim annem öyle yani.
Yani ömrünü çocuklarına adadı desek daha doğru.
Aynen, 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 aynen. Aynen. Bazen kelimeleri unutuyorum, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
<laughs>
Peki buradan şimdi ayın 20 kaçı demiştin?
8'i, Mayıs'ın 28.
8'in Mayıs 28'inde Kartal'da sahnede olacaksın.
Hı hı.
Türk sevenlerine neler söylemek istersin oradan?
Sizleri hepinizi çok özledim. Çünkü İstanbul'da çok yaşadım. 3 sene yaşadığımda İstanbul'u çok seviyorum. Buraya ilk taşındığımda yani hemen böyle kendimi sanki böyle ikinci bir memleketim gibi hissettim. O yüzden o hedef içimde hep kalmıştı. Yani seneler geçtikten sonra dedim ki ben İstanbul'a yeni geleceğim. Şimdi geliyorum. Çok mükemmel bir show program hazırladım. Sırf sizler için. Yani bu show program benim programım değil. Yani sırf insanlar için. Sizleri hepinizi bekliyorum, seviyorum ve eminim ki geldikten sonra bu programı izledikten sonra farklı bir frekanslara çıkacaksınız. Farklı bir enerjiyle yola çıkacaksınız.
Peki aşk hayatı ne durumda?
Aşk. Aşkım, aşkım, kalbimi çaldın. Of dedim, ah dedim yandım. Senden bir türlü kopamadım. Aşk hikayetim bu. <laughs>
O zaman diyorsun ki şu an hayatımda kimse yok. En büyük aşkım müzik mi diyorsun?
Aynen, aynen.
İnanayım mı buna ben şimdi?
Öyle, öyle.
Peki.
<laughs>
Peki son olarak burada Azerbaycan'da yaşayan Azerbaycanlı kardeşlerimize ve şu an ekran başında bizi izleyenlere neler söylemek isterdin? Seni kamerayla baş başa bırakıyorum. Ne demek istiyorsan söyle lütfen.
Sırf Azerbaycanlar mı yoksa herkese, herkese, bütün ya.
Herkese ya da bütün hayranlarına burada ne demek istersin?
<laughs>
Hadi.
Sevgiyle kalız. Kendinizi seviniz, kendinize zaman ayırırız. Her şey bizden başlıyor, kendimizden başlıyor. Önemli olan o. Ve dediğim gibi yani güzel müzik dinleyiz. Çok önemli. Hangi müziği dinliyorsunuz frekanslar olarak size çok bir yani yatkısı oluyor. O yüzden güzel müzik dinleyiz. Benim müziğimi dinleyiz. <laughs> Body, Mind, Soul albümü dinleyiz. Konserlere geliriz. Türkiye'de ilk başta İstanbul olacak. İnşallah diğer şehirlerde de konserlerimiz olacak. Sizi hepinizi bekleyeceğim.
Evet sevgili Seyran kardeşim, yıllar sonra seni ağırlamaktan inanılmaz mutluluk duydum.
Ben de Habib Bey.
Ben çok teşekkür ediyorum. İnşallah senin konserine Haber Caddesi ailesi olarak biz de geleceğiz.
İnşallah.
Bu anlamda ne tür bir destek gerekiyorsa biz bunu sağlayacağız. Bu konuda rahat olmanı isterim.
Çok teşekkür ederim ben.
Programa katıldığı için sana çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim Habib abi.
Başarılar diliyorum.
İyi ki varsın, iyi ki sen buradasın. Yani çok sevindim seni seneler sonra yeni görmeye. Ve bütün ekibe de selamlarımı, teşekkürlerimi bildirmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz. Evet sevgili dostlar, Bir Hayatları Film programında sonuna geldik. Gerçekten Seyran kardeşimin o müzik sevgisi aşkını saatlerce anlatsak bitiremeyiz. O zaman şunu yapalım. Bence Seyran'ı daha çok mutlu etmek adına bol bol şarkılarını dinleyelim. O güzelim sesi bize ayrı bir huzur versin ya. En iyi günler sizin olsun. Önümüzdeki hafta buluşmak umuduyla hepinize en derin saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.